Selamlar arkadaşlar. Sizlere Landini'nin yepyeni modeli Landini beş bin seksen beş beş sıfır seksen beş modelini tanıtacağım. E, traktör iki bin yirmi iki model Landini'nin e, yeni gözbebeği diyebilirim. Güzel bir model. E, sizlere traktörün detaylı bir testini yapmak istiyorum. Birazdan teknik detaylarını aktaracağım sizlere. Ön tarafta zaten yazıyor hepsi. Şimdi dışarıdan sizlere şöyle bir görüntü alalım. Egzoz sağ tarafa konumlandırılmış. O dikkatimi çekti. Teknik özelliklerini hemen gösterecek olursam eğer beş bin seksen beş, beş bin yüz ve beş bin yüz yirmi şeklinde bir modelleri var traktörün. E, bu traktörün toplam torku üç yüz yetmiş beş Newton metre. Bu diğer modellerini gösteriyorum şimdi. E, bin dört yüz devir dakikadan itibaren vermeye başlıyor bu torkunu. dört litre, dört silindirli bir model, üç nokta dört litre silindir hacmine sahip. E, traktörün yakıt deposu yüz üç litre. Traktörde isterseniz on iki ileri on iki geri şanzımana sahip bir traktör alabiliyorsunuz. İsterseniz de otuz altı ileri on iki geri şeklinde traktörü satın alabiliyorsunuz. Traktörün toplam kaldırma kapasitesi üç bin dokuz yüz kilogram. Ön P T O aldığınızda ise bin altı yüz kilogramlık bir kaldırma kapasitesine sahip. Teknik özellikleri bu şekilde. Şimdi sizlere güzelce bir incelemesini yapalım. Traktörün ön lastikleri, yani komple lastikler B K T marka olarak geliyor. Petlas falan kullanılmamış çok şükür. Ee, yurt dışından direkt lastikleri takılı bir şekilde geliyor bu traktör. O yüzden B K T takılmış. B K T'nin en önemli özelliği on iki kattan oluşması, onu söyleyebilirim. Yani diğer normalde traktör lastikleri sekiz, sekiz kattır. B K T'de on iki kattan oluşuyor. Traktörün çamurlukları dönüyor arkadaşlar. Bundan yana bir sıkıntı yok. Çamurda falan gerçekten güzel oluyor. Arka lastiklerin ölçüsü ise dört yüz yirmi seksen beş R otuz dört. Standart ölçü. Arka tarafta lastiklerimizde, jantlarımızda altmış kilogramdan oluşan bir ağırlığa sahip. Tek bir tane. P T O'yu devreden alma, devreden çıkarma. Ancak indirme kaldırma düğmeli olarak yok ne yazık ki. Sol tarafta da aynı şekilde kuyruk mili devreden alma, devreden çıkarmamız var.
Kurt ağzı ekipman sistemimiz, düz askı çekimiz, pehlivan çekimiz standart olarak geliyor. Orta kolumuz pistonlu değil. altı adet hidrolik valve çıkışımız var. Elektrik soketimiz. Ee, silecek depomuzu hemen buradan görebiliyorsunuz. Burada e, kabin amortisörü falan yok ne yazık ki. Standart bir e, kabin takozları var mevcut. Lastikler ve jantların görüntüsü bayağı güzel arkadaşlar. Yani en fazla dikkatimi o çekti. Ee, burada sol tarafta bir alet çantamız var ve bunun kalitesi gerçekten muazzam. Hani e, bunun hissiyatını falan görmelisiniz kesinlikle. Çok sağlam hissettiriyor. Yakıt deposunda herhangi bir kilit yok ne yazık ki. Bunun olmasını isterim çünkü artık mazot yirmi beş T L'ye dayandı. Şu an yirmi dört T L civarında. O kötü. Yani yakıt değerli arkadaşlar. Olsaydı çok daha iyi olurmuş. Şimdi traktörün içine geçelim. Bir de içeriden görelim sizler için. Az önce dört bin yetmiş beş modelini inceledim mesela. Onda e, ne yazık ki e, hostes koltuğumuz yoktu. Bu traktörde ise var. Tabi debriyaj çok yumuşak, onu söylemem gerekiyor. Bu traktörde opsiyon olarak alınmış bir donanım ise Power Shuttle ve el debriyajınız. Ön cam iki adet pistondan açılıp kapanabiliyor. Hostes koltuğumuz gayet güzel. Onu sevdim. P T O'yu devreye alma, devreden çıkarma. Sol tarafta e, güzel bir göz var. Eşyalarınızı falan koyabilirsiniz. Gayet güzel düşünülmüş. Bu kol ise e, direksiyonun aşağı yukarı ayarını yapıyor. Ancak e, direksiyonun ileri geri ayarı ne yazık ki yok. Traktörün kabini çok ferah, onu söylemem gerekiyor. Kornası ise hemen sağ tarafta. Göstergeler muazzam. Hani kalite olarak ve görüntü olarak çok güzel gözüküyor. Sevdim. Shuttle'ın konumu fena değil. Çok mu güzel? Bence çok güzel değil ne yazık ki. Ama fena değil. Biraz daha böyle daha güzel bir kol olabilirmiş diye söylemem gerekiyor. Frenin hissiyatını beğendim. Güzel duruyor. Hani bastığınız anda size güzel bir his veriyor. Onu söylemek istiyorum. Debriyaj ise muazzam. Gerçekten debriyaj olarak ise çok çok yumuşak bir debriyaja sahip. El debriyajımız ise gerçekten yumuşak. Debriyaj zaten bu traktörde balata falan yok. Normal farklı bir sistem var. Yağlı bir sistem var. Ee, bu ana vitesimiz. Bunun üzerinde el debriyajı arka tarafta. Sol tarafta ise bir adet elektronik bir takviye var. Tek bir adet ama fazla değil. Geçişleri baya baya güzel. Ancak dikkatimi çeken dörde atarken veya üçe atarken hafiften sağa yapıp o şekilde çekmeniz gerekiyor.
Ama malzeme kalitesi gerçekten güzel. Bakın sağa atmanız gerekiyor. Yani taksilerde altıya nasıl atıyorsanız traktörde de öyle düşünün. dörde atarken öyle yapmanız gerekiyor. Güzel ama ya, geçişleri gerçekten güzel. Geçişlerini beğendiğimi söylemem gerekiyor. Ara kademe ama üç tane olsaymış harika olurmuş diyebilirim. Tek bir adette biliyorsunuz Erkuntlar gibi diyebilirim. El gazımız elektronik. Ayak gazıyla bağımlı değil. Onu sevdim. Açık gerçekten yumuşak bir el gazı var. Hani insanı yormuyor. Bakın tek elle bile rahatça itebiliyorsunuz. üç tane takviyesi var bu traktörün. Ee, takviyenin geçişleri fena değil. Ha, tabii ki ana viteslere kadar yumuşak değil. Onu söylemek istiyorum. <clears throat> Ağır sürüngen bile var bu traktörde. otuz altı tane ileri, on iki tane de geri. P T O'yu devreye alma, devreden çıkarma. E, bu traktörün diğer bir güzel yanı ise motor devrini sabitleyebiliyorsunuz. Tarlada muazzam bir özellik. Sağ en köşedeki tuş ise e, traktörden çıktığınız kuyruk mili çalışıyor. Buna bastığınızda kuyruk mili çalışmaya devam ediyor. Eğer basmazsanız kuyruk mili otomatikmen devreden çıkıyor. Koltukta bir adet sensör var. Bunun vasıtasıyla yapılabiliyor. Kabin polen filtremiz güzel bir yere saklanmış, gizlenmiş. Hoparlörümüz hemen alt tarafta. Teybimiz yok. Tabii ki traktörü siz aldığınız zaman teyp ekleniyor. Şu an fuarda olduğumuz için yok. Sunroof'un olması da gerçekten güzel. Ya bu traktörü ben beğendim. Şöyle ki e, yani fiyatı o zamanlar e, yani şu an yedi yüz elli bin civarında, sekiz yüz bin civarında yetmiş beş beygir traktör ama fiyat olarak baya baya iyi. Havalandırma menfezleri. Arka tarafta sileceğimiz var. dört bin yetmiş beş serisinde yoktu mesela silecek. Buraya silecek eklenmiş. Ve arka tarafın ve yan tarafın görüşü muazzam geniş. Hani hiçbir engel yok. İnceleme bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce sizlere bir de yan tarafta gördüğüm e, Landini'nin dört sıfır yetmiş modeli var. Onu göstereceğim. E, kısa bir gösterim tekrardan, sonra bir inceleme çekeriz tekrardan. E, traktörün ön tarafı ızgaralarını falan göstermek istiyorum. E, görüyorsunuz. Gayet geniş bir ızgaraya sahip. sekiz tane ağırlığı var. Bunlar yirmi sekiz kilogram. Yani bu modelde az önce gösterdiğim traktörün bir ufağı diyebilirim. İtalyan markası biliyorsunuz Landini zaten. E, egzozun konumu açıkçası ben beğenmedim.
Yani Tümosan traktörlerinkine benziyor. Keşke alt taraftan olsaymış. Daha iyi olurmuş. Ya bu da güzel, fena değil ama kesinlikle alt tarafta olsa daha güzel olurmuş. E, çamurluklarımız dönüyor arkadaşlar. Bunda bir problem yok. Gayet iyiler. Traktörün e, bunun az önce teknik detaylarına baktım. E, altmış sekiz beygir. E, torku üç yüz on Newton metre. bin beş yüz devir dakikadan itibaren vermeye başlıyor bu torkunu. Yakıt deposu seksen beş litre. Lastiklerde B K T kullanılmış. Ya B K T'yi biliyorsunuz zaten, oldukça e, kaliteli bir lastik. iki yüz seksen seksen beş R yirmi dört ölçü olarak. Arka lastiklerimiz aynı şekilde. Bir adet ağırlığa sahip jantlarda. Güzel. Lastiklerin görüntüsü de güzel. Kalitesi de güzel. Memnun kalırsınız. E, dışarıda yan kolları indirme kaldırma yok. E, düğmeli olarak ama e, iki tarafta da kuyruk milini devreye alıp devreden çıkartabiliyorsunuz. Ondan yana da bir sıkıntınız yok. Bu arada traktörün rengine bayıldım. Çok kaliteli bir rengi var. E, plastik kalitesi güzel. E, detaylı bir incelemesini çektiğiniz zaman iç kısmında gösteririz. Şimdi dışarıdan bir göstereyim. Kurt ağzı ekipman sistemi, pehlivan çekimiz, düz askı çekimiz. Orta kolumuzda pistonlu orta kol ne yazık ki yok. dört tane valf çıkışı var bunlarda. Dışarıda yan kolları indirme kaldırmayı hemen buradaki e, yuvarlak şeyden yapabiliyorsunuz. E, keşke bu düğmeli olsaydı. E, sonuçta e, P T O'yu devreye alıp çıkarmayı, yani kuyruk milini dışarıdan yapmışlar. Bunu da yapsalarmış iyi olurmuş. Traktör bu şekilde, elektrik soket çıkışımız, silecek suyumuz vesaire vesaire. Detaylı bir inceleme çektiğimiz zaman bunların hepsini tekrardan bir gözden geçiririz. Video böyle. Görüşmek üzere.